Küresel iklim değişikliğinin birincil sebebi sanayi devriminden beri insanlık olarak atmosfere salmakta olduğumuz karbon bileşenli gazlar, yani sera gazları. Peki biz insanlık olarak 200-250 yıldır atmosfere salmakta olduğumuz bu karbon bileşenli gazları, karbondioksiti böyle hüp ederek tekrar içimize çekebilir miyiz? Dünyada bir grup araştırmacı ve bir grup özel şirket işte bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Nasıl mı? İzlanda'da sürmekte olan bir tesisin inşaatını görüyorsunuz. Bu tesis bir nefes çekme makinesini barındıracak. Kocaman bir akciğer gibi. Ama bizim gibi oksijen çekip karbondioksit vermeyecek, havadaki karbondioksiti çekecek ve yer kabuğunun derinliklerine gönderip oraya hapsedecek. Adı Mammoth. Kendisi bir hava yakalama tesisi. Bu iş Direct Air Capture, kısaca DAC olarak anılıyor. Türkçe'ye doğrudan hava yakalama olarak çevrilebilir. Ama bu tesisler havadaki sadece karbondioksiti yakalıyor. Gördüğünüz yatırım climeworks isimli bir şirket tarafından dediğimiz gibi İzlanda'da hayata geçiriliyor. Ve üstelik harcadığı enerjiyi de jeotermal kaynaklardan ve güneşten sağlıyor. Bundan birkaç yıl öncesine kadar atmosferi yeniden yapılandırma olarak da tanımlanabilecek bu tarz girişimler sadece fikir aşamasındaydı ve işin açıkçası biraz da bilim kurgu gibi geliyordu kulağa. Yapılan fizibilite çalışmaları da bu işin öngörülenden ya da kabul edilebilir seviyeden çok daha pahalı olduğunu gösteriyordu. Ancak iklim değişikliğinden kaynaklanan tehlikelerin azaltılmasında yeterince başarılı olunamaması ve dünyanın sera gazı emisyonlarını azaltma hedefine bir türlü ulaşamaması nedeniyle etkisi ve güvenilirliği hakkındaki soru işaretlerine rağmen bu projeler hayata geçirilmeye ve hatta devletler tarafından da desteklenilmeye başlandı. Peki bir yatırımcı, cebinde sermayesi olan bir yatırımcı havadaki karbondioksiti emerek sera gazı oranını azaltacak. Üstelik bunu da oldukça küçük miktarlarda yapabilecek böylesi tesislere, böylesi bir tesise neden bunca büyük sermayeler yatırır? Devletler bunu niye destekler? Yatırım yaptınız, tesisi de kurdunuz. Havadaki karbondioksiti emerek yerin altına gönderip antik kayalara depolamaya başladınız. Nasıl para kazanacaksınız bu işten? Bu nasıl bir yatırım? Nasıl bir dükkan açtınız acaba? İşte bu noktada karbon ayak izini düşürmeye, azaltmaya çalışan şirketler devreye giriyor. Büyük oranda da çok uluslu şirketler devreye giriyor. Bu tesisin müşterisi işte bu şirketler. Karbondioksitin metrik ton başına bir parasal değeri var. Siz örneğin 10 metrik ton kadar karbondioksite karşılık gelen bir parayı bu hava çekme, hava emme şirketine, tesisine verdiğinizde kurumsal karbon ayak iziniz de o kadar küçülmüş oluyor. Kimler mesela? Microsoft, JP Morgan ve UBS. Climeworks'un bu tesisine karbon ayak izlerini küçültmek üzere para veren, buradan karbon kredisi, karbon ayak izi kredisi satın alan firmalar arasında yer alıyor. Üstelik de uzun vadeli anlaşmalar yaptıkları ifade ediliyor ve özellikle Microsoft'un kurucusu Bill Gates de kendi kişisel karbon ayak izini azaltabilmek adına Climeworks'e her yıl 10 milyon dolar ödediğini ifade etti. Faaliyete geçtiğinde İzlanda'daki bu mamut tesisinin yıllık karbondioksit yakalama ve yerin altına hapsetme kapasitesi 36 bin metrik ton olacak. Her yıl 36 bin metrik ton karbondioksiti ekarte edecek diyelim. Peki bu rakam ne kadar? Nasıl bir rakam bu rakam? Dünyanın yıllık toplam karbondioksit emisyonunun sadece ve sadece 1 milyonda biri kadar bir rakam. Yani devede kulak bile değil, çok daha küçük. Ancak bu projelerin çoğu az evvel dediğimiz gibi hala tartışmalı bir noktada yer alıyor. Aslında ondan da bahsetmek istiyorum. Örneğin İzlanda'daki mamuta benzeyen ama çok daha büyük bir tesis Amerika Birleşik Devletleri'nin dev petrol şirketlerinden Occidental Petroleum tarafından Teksas'ta inşa ediliyor. İşte şu gördüğünüz görüntülerde bunun görüntüleri, bu tesisin görüntüleri. Ancak Occidental Petroleum burada yakaladığı karbondioksitin bir kısmını daha fazla petrol çıkartmak için kullanacağını açıkladı. Stratos adını taşıyor bu tesis, Occidental Petroleum'un tesisi ve jeotermal ve güneş enerjisiyle çalışan mamuttan 10 kat daha güçlü olacak ve yılda 500 bin metrik ton karbondioksiti yakalayıp tutma potansiyeline sahip olacak. Çok daha büyük bir tesisten söz ediyoruz. Occidental Petroleum bugün bir petrol üreticisi olmanın yanında kendisini bir karbon yönetimi şirketi olarak da tanımladığını ifade ediyor. Geçtiğimiz yıl Stratos projesinin inşa edilmesi için Carbon Engineering adlı bir startup'a tam 1.1 milyar euro ödemişler ve 12 ay önce çorak bir arazi olan Teksas'taki bu gördüğünüz alanda şimdi dev bir hava yakalama tesisinin inşaatı yükselmekte. Occidental önümüzdeki yıllarda her bir yılda 1 milyon metrik ton karbondioksit yakalayabilen 100 hava yakalama tesisi daha kurmayı planladığını açıkladı ve bu yolda dünyanın en büyük varlık yöneticisi şirketlerinden BlackRock ile bir ortaklık kurdu.
Aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nin devlet petrol şirketi ADNOC ile de doğrudan bir hava yakalama tesisi geliştirmek için anlaşma yapmış durumdalar. Occidental'ın inşa ettiği Stratos'un ve gelecekte inşa edeceği hava yakalama tesislerinin müşterileri arasında da Amazon gibi, AT&T gibi ve Houston Astros gibi yine dev çok uluslu şirketler bulunuyor. Dedik ya, devletler bu tesisleri sübvanse ediyorlar. İşte örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetiminin hava yakalama tesisleri için bu Stratos'a benzer yatırımlara geçtiğimiz sene ayırdığı destek, sübvansiyon miktarı tam 1.2 milyar dolar seviyesinde. Çok ciddi bir destek alıyorlar. İzlanda'da Mammoth'u inşa etmekte olan Climeworks'ün de agresif genişleme planları var bu arada. Louisiana'da kuracakları, Amerika'da kuracakları bir hava yakalama tesisi için yine Beyaz Saray fonlarının bir kısmını biraz önce söylediğimiz gibi sağlamayı başarmış durumda olduklarını okuyoruz. Aynı zamanda Kenya'da Nairobi yakınlarında da büyük bir tesis inşa etme planları var. Yine bir grup Kenyalı girişimciyle bu konuda el sıkışmış durumdalar. Ancak hava yakalama şirketlerinin önümüzdeki yıllarda inşa edeceği yüzlerce tesisle ilgili öngördüğü büyük planlar aslında henüz var olmayan bir pazara dayanıyor. Yani aslında bu sektör daha oluşmuş değil. Bu gördüğünüz tesis altyapıları, yatırımları, inşaatları aslında var olmayan, var olması öngörülen bir sektörün yatırımları. Şu ana kadar yalnızca bir avuç büyük şirket, biraz önce adını saydığımız şirketler doğrudan hava yakalama pazarında hava yakalama kredilerine gönüllü olarak milyonlarca dolar ayırmış ve ayırmayı istekli olduklarını kanıtlamış durumdalar. Kurumsal dünyanın geri kalanının da yakın zamanda aynı yolu izleyeceğinin ise bir garantisi yok. Tabii ki yatırım bir riski beraberinde getiriyor. Hava yakalama pazarı henüz başlangıç aşamasında, evet, ama halihazırda çeşitli akademisyenler ve çevreci aktivist çevrelerden bazı sesler yükselmeye başladı bile. Bu eleştirilerden bazıları hava yakalama işinin petrol ve gaz şirketlerinin, yani küresel ısınmadan birinci derecede sorumlu olan sanayi kollarının ömrünü uzatmak için yaptıkları bir manevradan ibaret olduğunu ifade ediyorlar. Uluslararası Çevre Hukuku Merkezi Fosil Ekonomisi Program Direktörü Lily Fur şöyle demiş: hava yakalama tesisleri yeni bir inkar, aldatma ve erteleme dalgasıdır. Fosil yakıt endüstrisi üretimlerinde büyük bir değişiklik yapmadan bu durumdan çıkış yolu bulabileceğimizi söylemeye çalışıyor. Böyle diyor. Aynı zamanda bir başka isim Stanford Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünden Profesör Mark Jacobson ise Mammoth ve Stratos gibi hava yakalama tesislerini hiç işe yaramayan, iklim kriziyle mücadele ve hava kirliliğine zerre kadar faydası olmayan tesisler olarak tanımlıyor. Dediğimiz gibi sonuçta bu yatırımlar Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde devlet sübvansiyonları ile destekleniyor şu anda. Hava yakalama ve karbondioksit emerek yer altına depolama teknolojisinin kendini geliştirerek gözle görülür bir fayda sağlayıp sağlamayacağını aslında önümüzdeki dönemde öğrenmiş olacağız. Bakalım bu dev yatırımlar, bu dev tesisler çok uluslu şirketlerin para karşılığı karbon ayak izi aklama araçları mı olacak, yoksa gerçekten küresel iklim değişikliği ile mücadelede bir katkı sağlayacaklar mı? Hep birlikte göreceğiz bunu izleyerek. Hoşça kalın.